İlgili bir haberimiz var. Çünkü T J O T'un bir e, toplantısı oldu. Kadınlarda evet. Adet kanamalarının yoğunluğu ciddi kansızlık, anemi oranlarında birinci sırada evet, ve çok tehlikeli. Evet. Efendim T J O T buna dikkat çekiyor. Bakalım ne diyorlar?
Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği olarak hazırlanan Menoraji yani kadınlarda aşırı kanama ve kanama bozuklukları kitapçığı İzmir'de düzenlenen bir panelle sağlık profesyonelleri ve basına tanıtıldı. Sağlık Merkezi programının sorularına cevap veren Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği Başkanı Profesör Doktor İsmail Mete İtil, kadınlarda sık rastlanan bu hastalığın önemsenmesi gerektiğini söyledi.
Hocam menoraji nedir? Bugün özellikle vurguladınız ve bir kılavuz e, T J O T olarak hazırlattınız. Amacı neydi ve özellikle menoraji nedir diye hanımlar için sormak istiyorum.
E, menoraji e, tıbbi bir terim. E, adet kanama miktarının fazla olması, ne kadar fazla olması kansızlığa yol açacak kadar kadında. Ve bu kansızlık da tabii birçok sosyal aktivitede, iş aktivitelerinde, hatta ruhsal anlamda kadın sağlığını bozan bir durumdur. Birçok hastalığa da zemin hazırlar. Kansızlığı tedavi etmek yerine, sürekli kansızlık tedavi etmek yerine kansızlığa yol açan nedenleri ortaya çıkarmak lazım. Bunların e, önemli bir kısmının adet kanama miktarının fazla olmasına dayandığını görüyoruz. Menoraji de e, bu demek.
Peki tedavisinde özellikle modern rahim içi araçlara dikkat çekiliyor. E, bu araçların kullanımı ne kadar yaygın bugün ve tedavi ne oranda etkiliyor?
E, bu araçların tedavi amaçlı kullanılması çok eski değil. E, fakat e, yapılan çalışmalarda yüksek oranda etkinlik saptanmıştır. Hem ilaçların yan etkilerinden korunmak, hem düzenli ilaç kullanımına gerek olmaması, hem de uzun süre rahim içinde kalmaları nedeniyle e, güvenli bir şekilde hem kanama miktarını azaltması hem de kansızlığı düzeltmesi gündemde. E, biz de bireysel olarak hastanın durumunu değerlendirerek e, aile planlamasını tamamlamış, e, aynı zamanda hem korunmak hem de tedavi olmak isteyen ya da tedavi amaçlı olarak, yani ilaç kullanması sakıncalı olan ya da uzun süre ilaç kullanamayacağımız hastalarda bunları önerebiliyoruz. Ve yüz güldürücü sonuçlar alınıyor hem bizde hem dünyada bu şekilde.
Teşekkür ediyorum.